Bir şehit şehit olduğu zaman öyle bir aleme yüceltilir ki bütün dünyayı içindekilerle ona verseniz dönüp bakmaz bile artık. Ayıp kabul eder. Ne ki dünya, ne ki artık. Biz şehidin arkadan seyrederiz. Kanını, elbisesini, cenazesini filan görürüz şehidin. Görmemize izin verilen bu kadardır. Döndürüldüğü yönü göremiyoruz. Onu bir görebilsek herkes şehit olmayı isteyecek. Esasen bu halimizle bile iman edip de şehit olmak istemeyen bir fert yoktur. Herkes ister. Neden? Çünkü düşün, hesaba girmez. İki sınıfa hesap yok. Bir çocuklar, bir de şehitler. Doğrudan cennete giderler. Bunlar hesap dışı. Hatta şehidin üzerinde kul hakkı bile olsa, kul hakkı bakın, başkasının hakkı var. Öte alemde Allahu Teala hakkı olana der ki bu kulum şehit. O borç benim borcum. Şimdi benden ne istersen iste. Onun borcu benim borcumdur diyor. Şehit böyle. Bir ölmemişken ölenler, yani mutu kable en temutiye mazhar olanlar, bir de ölmüşken ölmeyenler, yani şehitler. Bu iki grup Allah rızasına ulaşanlardır.